Selamlar efendim, hoş geldiniz. Şöyle bir hafta sonuna projeksiyon açacağız. Ee, önümüzdeki haftaya biraz bakacağız. Ekim ayından bahsedeceğiz. İstiyorsanız sondan başlayalım. Ekim ayından zaten birkaç gündür bahsediyoruz. Ee, o e, verdiğimiz bilgi neydi? Ön rapor. Yani Ekim ayına girmeden önce. Bir de Ekim ayına girdik. Şimdi önümüzdeki birkaç gün içerisinde modeller yenilenecek. Son yeni veriler işin içine katılarak önümüzdeki günlerin projeksiyonu açılacak. Biraz daha güvenli, biraz daha tutarlılığı yüksek bir bilgi. Ayın içerisinden ayın projeksiyonunu açacağız. Dolayısıyla yani Ekim ayının. Dolayısıyla biraz daha tutarlılığı yüksek bir şeylerden bahsedeceğiz ama çok ciddi bir değişim de olacağını zannetmiyoruz açıkçası. Şimdi nasıldı tablo? Marmara ve Karadeniz için ortalamanın altında, yaklaşık bir üç derece kadar altında. İç bölgeler için bir buçuk derece kadar, güney bölgeler ise normallerde e, geçecek bir e, Ekim ayı görünüyordu. Ama yurdun geneli için ortak bir payda var, o da kuraklık. E, yurdun neredeyse tamamı kurak bir Ekim ayı geçirecek. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz yani kıyı kesimlerin büyük kısmı çok daha sert bir kuraklık yaşayacağı benziyor. Hiç mi yağış olmayacak? Olur ama Ekim ayı bol yağışlı bir ay olduğu için ne kadar ortalamanın altında kalsa da bir miktar yağış olur. Ama o bize kifayet eder mi? Göreceğiz. Sıcaklık da dediğimiz gibi ortalamanın altında, yağış ortalamanın çok altında görünüyor. Bununla alakalı yine modeller yenilensin. Sizinle paylaşacağız. Yaklaşık bir on günlük veri işin içine katılarak bu modeller çalıştırılıyor. Ee, işte yavaş yavaş yeni son birkaç günün verisi de işin içine katılarak yeni projeksiyon açılacak. Biz de sizinle paylaşacağız. Hatta haritanın kendisini de paylaşırız. Şimdi bir hafta sonuna bakalım. Önümüzdeki günlerde durumumuz nasıl? Bir artış var mı e, sıcaklıklarda? E, o artışın olmayacağını bize anlatan e, grafiğimiz, modelimiz, simülasyonumuz tam zaten karşınızda. Bakın. E, basınç haritamız e, Avrupa'da çok kuvvetli bir sistemin olmadığını ama Sibirya üzerinde kuvvetli bir yüksek basıncın olduğunu gösteriyor. Bu sistemin dönüşü yaklaşık şöyle saat yönünde. Saat yönünde döndüğü için e, böyle o e, turuncudan griye doğru giden renk skalasını görüyor musunuz? İşte orada bir e, dönüş hareketiyle bize doğru kuzeyli rüzgarlar yönleniyor. E, bu durumda da bizde sıcaklık artamıyor. Normalin altındaki seviyelerde kalıyor. Avrupa'yı etkileyen bir sistem var mı? Bakın İzlanda'dan uzanan bir alçak basıncın girişini görüyor musunuz? İşte o kuvvetli yağışlar getirecek Avrupa'ya. Fransa'da özellikle su baskınları yapabilecek çapta kuvvetli sağanaklar getirecek. Birazdan yağış simülasyonumuzda göreceksiniz. Önce bir Türkiye'ye yaklaşıp bakalım. Bakın kuzeydeki o Sibirya'nın bize, e, Sibirya yükseğinin bize giriş yapmadığını görüyoruz. Giriş yapmıyor tamamen. Daha doğrusu Basınçta bir radikal bir değişimin, e, hissedilir bir değişimin olmadığını bize söylüyor modelimiz. Bir renk değişimini ifade etmediği için. Yoksa orada bir yüksek basıncın kuvvetli bir şekilde duruyor olması bizi illaki etkiler ki yönlendirdiği rüzgarla, e, ondan sonra oluşturduğu serin havayla zaten etkisini e, gösteriyor. Yağışa geçtik ve geldik o bahsettiğimiz Avrupa'nın batısındaki yağışlara. Bakın görüyor musunuz? Şöyle ayın e, ikisi e, böyle yağış İngiltere'den, Fransa'dan giriş yapıyor. Renkler e, böyle maviden yeşile, sarıya, turuncuya dönmeye başlıyor. İşte yağışın miktarının çok daha fazla olduğunu bize anlatıyor bu rengin e, şey yapması, e, kırmızıya doğru gidiyor olması. Avrupa'nın batısında sıkı sağanak yağışlar olacak. Bu yağışlardan e, Portekiz, İspanya'da etkilenecek. E, İngiltere, Fransa'da etkilenecek. Şimdi dünyayı çevirdik, baktık bizde böyle etkin bir yağış var mı? E, yok. E, Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de kesintili yağışlar var. Marmara'da renk e, maviden yeşile dönemiyor bile. Şimdi yağışların miktarı fazla değil ama güne yayılan böyle gri gökyüzü oluşturan bir e, hava sistemi olduğu için böyle bir sonbahar kış tadı veriyor havaya. Yağışın olmadığı yerlerde de iç kesimlerde de açık havayla, ayazla beraber o yükseğin çok kuvvetli bir kısmı bizde dediğim gibi modelimize renk değişimi verecek kadar değil ama yine de bir ayaz oluşturuyor. Dolayısıyla iç bölgelerde o gece soğuğunun nedeni bu yağışın engellenmesi, havanın açık olması ve gece ısı kaybıyla beraber sıcaklıkların inişi tek hanelere dört beş derecelere kadar inebiliyor. Hemen e, tekrar baktık Marmara'da dediğimiz gibi mavi renkten daha öteye, o da öbek öbek e, yağışlar çok fazla geçemiyor ama e, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ara ara sağanak yağışlar alabiliyor. Şimdi bir de bakalım e, sıcaklık durumuna. Bakın biraz önce bahsettik ya, Batı Avrupa'da, İngiltere'de, Fransa'da e, kuvvetli sağanaklar yapacak e, diye. E, sistemin girişiyle beraber e, sıcak cephe, arkasından sektör dediğimiz alan, o yağışların kuvvetlenmeye başladı ve arkasından da soğuk cephe geliyor. Soğuk cephenin gelişiyle beraber soğuğun girişini de bakın modelimiz çok güzel göstermiş. iki Ekim'de e, Fransa'da, İspanya'da, Portekiz'de renk böyle turuncu civarındayken geliyoruz hemen şöyle e, ayın üçüne ve saat on on bir sularına. Görüyor musunuz? Renk nasıl açıldı bir anda? Yani sistemin girişiyle, soğuk girişiyle beraber hem yağış kuvvetleniyor hem sıcaklık azalmaya başlıyor. Hemen dönelim bakalım. Bizde öyle ciddi bir dalgalanma yapacak bir e, sıcaklık azalışı var mı? Hayır, yok. E, son günlerdeki sıcaklıklara bir iki derece eklendi. Yalnızca bir iki derece o şekilde önümüzdeki kırk sekiz saatlik dönemde duruyor. Önümüzdeki hafta bir iki derece daha sıcaklıkta artış bekliyoruz. Sonrasında biraz tırmanış ayın e, ortalarına doğru. Ayın sekiz dokuzundan itibaren yağışlar var. Ortalarına doğru da biraz serin sistemler gelip gidebilecek.
Takipteyiz. E, paylaşacağız sizlerle zaten. Gün gün buluşuyoruz. Durumumuz bu. Ee, tekrar görüşeceğiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın diyoruz. Ondan sonra başka? Şimdi önümüzdeki birkaç güne bakıyoruz. Arkasından da simülasyonlarımızı yerleştiriyoruz. Önce yağış, sonra sıcaklık meraklısı için. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.